Adını söyle.
Knoxy.
Aptal! Neden bu kadar miniyim?
Çünkü yanlış yaptı ama rahatla. Her biri adını söylediğinde büyüyorsun.
Bir daha berbat etmeyeceğim Knoxy.
Bu kadar mı?
Gün sonuna kadar normal boyutuna dönmezsen sonsuza kadar yasaklanacaksın.
Bu çok adaletsiz. Kazanan bu inanılmaz motocross bisikletini alacak. Tebrikler. Kazanan sensin. Adımı söyle ve ödülü al. Bu muhteşem motosiklet.
Senin adını söylemek istemiyorum.
Ne?
Motosikletler son derece tehlikelidir.
Bu uçağa ne dersin?
Onun adı Knoxy.
Hey abla, pijama partine kimi davet ediyorsun?
Nob'un kız kardeşi Aurora ve Ace.
Beste bir not yapsa.
Aa, hayır hayır hayır, söylemeyeceğim.
Küçük kardeşin Knoxy'yi davet etmeyi hatırladın mı?
Cidden mi anne?
Tatlım, yanlış ne söyledim?
Hey küçük adam, ne yapıyorsun?
Yasaklanmadan önce normal boyuta geri dönmeye çalışıyorum. Sadece bir isim daha söylemem yeterli.
Haha, bu çok komik.
Sen mi diyorsun?
Emin değilim, hak ediyorsun.
Lütfen yalvarıyorum.
Hadi sonra sayım. Hatırlamakta zor çıkıyorum. Ah hey, Aurora, Regina, Tina ve Gwen.
Tabii ki hepsinin isimlerini hatırlıyorsun.
Haha, minik ezik.
Hadi Ace, biyografi linkimden sana en iyi modları vereceğim.
Adını söyle. Eğer izleyen herkes beğenirse.